Merhaba arkadaşlar, bir soru çözüm videosuyla karşınızdayım. Bir A kümesi verilmiş. Kümemiz şöyle tanımlanıyor. Z'lerden oluşur. Öyle ki Z'ler e üzeri x çarpı kosinüs y'ler şeklinde. Buradaki x kare artı y kare küçük eşittir 4 şeklinde veriliyor x ve y'ler. Bu kümenin kapalı ve kompakt ve daha doğrusu bağlantılı olduğunu göstermemizi istiyor. Bunu yapabilmek için ilk başta sürekli bir fonksiyona ihtiyacınız olacak. Bunu da şöyle yapalım. R kareden, hatta R karenin bir alt kümesinden alalım. Yani C alt R kareden R'ye giden bir fonksiyon olsun. Bu da şöyle bir şekilde tanımlansın. Buradaki x virgül y'leri alsın. E üzeri x çarpı kosinüs y'ye götürsün. Şimdi bu fonksiyon süreklidir. Neden sürekli? Burada dizisel sürekliliğe girebiliriz. Xn virgül yn alt r kare alalım. Şimdi buradan şunu da kabul edelim. Xn yn dediğimiz, burada dizi olduğu için şöyle paranteze de almayı unutmayalım. X virgül y eleman r kareye yakınsasın. Rastgele yakınsak bir dizi aldık. Bunun fonksiyon altındaki görüntüsüne bakacağım. Fxn virgül yn dediğim buradaki fx virgül y'ye yakınsıyor mu diye bakacağım. Şimdi benim fxn virgül yn dediğim şey ne? E üzeri xn çarpı kosinüs yn şeklinde. Her tarafın limitini aldığım zaman limit n sonsuza giderken fxn virgül yn dediğim şey buradakinin limitini almaya denk gelecek. Buradan e üzeri xn çarpı kosinüs yn gibi oluyor. Buradan da e üzeri x çarpı cos y şeklinde bulacağız. Yani buradaki x virgül y'deki değeri fonksiyonun buna eşit olmuş oluyor, bu limite. Yani buradan şunu diyebiliyoruz. Buradaki fxn yn dediğimiz dizi de buraya yakınsıyor. Dolayısıyla f sürekli diyebiliyoruz. Güzel, artık elimizde sürekli bir fonksiyonumuz var. Bir de küme kuralım. Kümemize de k ismini versek, şöyle tanımlasak x virgül y'lerden oluşur. Öyle ki x kare artı y kare küçük eşittir 1. Şimdi bu kümeyi çizeyim. Bu bildiğimiz burada pardon 4 olacak bizim sorumuza göre. Buralarda 2'ye 2 şeklinde şuralar bir çemberin içindeki bölge değil mi? Hatta kapalı bir çemberin içerisindeki bölge. Burası sizin için K kümesi. Şimdi burası yol bağlantılı ve dolayısıyla bağlantılı. Bu küme kompakt da. Buradaki K kompakt ve bağlantılı. Hatta yol bağlantılı buradan aynı zamanda. Buradan şunu da diyebiliriz. FK dediğimiz görüntü bizim için ne olacak? Sürekli bir fonksiyon altındaki bizim A kümesine denk gelecek. Buradan A dediğimiz şey de kompakt ve bağlantılı bir şekilde bulunacak. Çünkü sürekli bir fonksiyon kompakt kümeyi kompakt kümeye, bağlantılı kümeye bağlantılı kümeye götürüyordu.